Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere civcivlerimi göstermek istedim. Civcivler Sussex'ler var. 2 tane light brahma var. 2 tane paçalı var. Normalde ben bunu aldığım yerde fizan olarak vermişti arkadaş yumurtayı ama farklı da çıkabilir demişti. Sebebi de aynı yerde, aynı kümeste yani. Portakal fizan vardı, rahibe fizan vardı ve bir tane de sultan vardı. Yani sultan da çıkabilir dedi. Yani fizan, rahibe fizan da çıkabilir, portakal fizan da çıkabilir dedi. Tabi daha önce bunların civcivlerini görmediğim için o iki tanesinin ne olduğunu yani tam olarak bilmiyorum. Bir tanesi yani fizana benziyor. Yani şu arka tarafta köşede olan. Evet bu. <laughs> Ayağını yiyordu. Evet. Böyle bir civciv. Yani fizana da benziyor. Ama fizan mıdır? Sultan değil. Tahmin ettiğim kadarıyla. Ha, gerçi sultan da olabilir. Ama tepesi yok. Yani böyle bir şey. Çünkü mor bacak, sakallı, gagası hafiften siyah, evet, ayağı paçalı. Böyle bir civciv. Bir tanesi bu. Yani tam olarak hangisi? Çünkü daha önce Fizan'ın da civcivini görmedim. İlk defa besliyorum. Sultan'ın da şeyini görmedim, civcivini. Onu da ilk defa çıkarttığım için. Yani sultan mıdır, şey midir? Yani rahibe fizan değil. Bir defa onu biliyorum. Çünkü onların tepesi zaten belli oluyor hemen. Yani portakal fizan da olabilir, sultan da olabilir. Bilmiyorum. Bilen arkadaşlar yorumlara yazabilirler. İki tane light brahma var. Onun dışında Sussex'ler. Bunlar hepsi şu an 2 haftalık oldular. 2 hafta önce çıkmışlardı bunlar. Tam 2 hafta oldular. Siyahlar ise australorp. Astroloplar da yaklaşık 9 gün falan oldu. Onlar çıkalı 9-10 gün falan oluyor.
Yani üzücü bir şey, diğer 10 tane sülün yumurtası vermişti arkadaş. Bu fizanın yumurtalarını aldığım yerde. 8 tanesi doluydu. Bunlardan da 7 tanesi çıktı. Ama hiçbirisini yaşatamadım. Maalesef hepsi öldü. Yani daha önce araştırmıştım bunların yaşama şartlarını, ne yediklerini, ısı değerlerinin ne olması gerektiğini araştırmıştım. Ve ona göre de ayarladım. Yemini, ısısını, ortamını ona göre de ayarlamıştım. Ama maalesef hepsi öldü. En son kalan da bugün öldü. Ölmüş daha doğrusu, sabah geldiğimde baktım. Ölmüş. Arkadaş da demişti zaten, yani şu ana kadar hiç yaşatamadım demişti. Hepsi ölüyor demişti. Bende de maalesef aynı sonuç oldu. Yaşatamadık. Bilmiyorum artık sebebi neydi. Onun dışında bu siyah astroloplarla birlikte 3 tane de şey çıkmıştı. Bıldırcın, kendi bıldırcınlarımın yumurtasından koymuştum. Bunlardan da bir tanesi 2 gün önce ölmüş. Maalesef onu da kaybettik. Ama 2 tanesi de yaşıyor şu anda, güzel. Şu anda gelişimleri iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Astroloplardan da yanlış hatırlamıyorsam 2 tanesini kaybettim. 30 tane koymuştum. İkisi boştu. 28 doluydu. Yani bunlardan 4 tane, pardon 3 tanesi çıkmadı, çıkamadı. 25 tane çıkmıştı. Onlardan da tahmin ediyorum 2 tanesini kaybettim. Şu 10 gün içerisinde. Beyazlardan da bir tanesi çıktığında sıkıntılıydı. Özürlüydü. Bir sıkıntısı vardı. Onu halletmeye çalıştım, düzeltmeye çalıştım ama maalesef onu da düzeltemedim. Dün baktığımda o da ölmüştü. Şu arkada bu arada uyuyor. Evet. Şimdi yemlerini bitmişti. Yemlerini verdim. Alt talaşını değiştirdim. Sularını yeniledim. Ya şimdi bazı arkadaşlar sorabilir neden sussex, neden australorp diye. Arkadaşlar yani ben ikisini de çok seviyorum. Yani hem gösteriş olarak hem de yumurta ve et olarak. İkisi de araştırdım. İkisi de güzel. Yani özellikle astrolopun yumurta şeyi çok yüksek. Verimi çok yüksek.
5 yıla kadar kesintisiz sürekli yumurta veriyor. Normal yumurta tavukları 2 sene içerisinde 2 seneden sonra şeyini bitirebiliyor. Verimini düşürebiliyor. Ama australorplar öyle değil. Hem çok gösterişliler hem de yumurta verimi de çok güzel. Hani yumurta rekortmeni deniyor ki australorplara. Sussex'ler yine aynı şekilde. Yani onlar da gösterişi olarak çok güzel, hoşuma gidiyor. Seviyorum yani Sussex'i de seviyorum. Onun dışında light brahma 2 tane var. Yani o da çok hoşuma gidiyor. Tabii Light Brahma'nın bakımı biraz daha zor gibi. Anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla. İki tane şu anda çıktı. Bakalım inşallah. Bunu çoğaltmaya çalışacağım Light Brahmaları. Evet. <clears throat> Bununla birlikte de o fizan mı artık sultan mı? Bakalım onlar da büyüsünler. Evet, şöyle yakalayayım. Evet, Light Brahma'mızın bir tanesi bu. Paçaları görüyorsunuz maşallah. Çok güzel. Bu arada bıldırcın da orada kaldı. Yerde kaldı. Evet, ne bağırıyorsun ey? Evet, maşallah paçalar dolu. Yani güzel, o da güzel. Sana ne oldu? Evet, sanki bu bıldırcınımız da gidecek gibi duruyor. Yani bunların gelişimi biraz daha zayıf şu anda. Bıldırcınların. Yani o da ölecek gibi duruyor. Yani yem yemeleri falan iyi bıldırcın yavrularının. Onu görüyorum ama bilmiyorum yani diğer civcivlerin arasında gelişimleri zayıf kaldı. Daha önceki çıkarttığım civcivlere, bıldırcınlara göre. Bu zayıf kaldı biraz. Bunlar daha diğeri de öyle. Yem yiyorlar. Ama demek ki diğer civcivler arasında bilmiyorum, gelişmiyorlar. Evet, hepsi oraya çekildi. Karnlarını doyurdular çünkü. Evet. Evet, ne diyorsun? Neyse, daha fazla rahatsız etmeyelim civcivlerimizi. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah daha sonra bu Sussex'leri, Australorpları daha geniş bir şekilde anlatırız, görüşürüz. Eksiğimiz, noksanlığımız varsa tamamlarız. İnşallah kayıpsız şey yaparız. Tabi bunların bir kısmını babama vereceğim. Yani bir kısmını da kendime ayıracağım. Belki birkaç tane sahiplendirebilirim isteyen olursa.
Şu virüs dolayısıyla tabii bir yere gidemiyoruz, bir yere çıkamıyoruz. Normalde şu ana kadar bunları babama götürecektim. Ama virüsten dolayı, yani ben Hataylıyım. Hatay büyükşehir olması dolayısıyla da şu an giriş çıkışları yasakladılar biliyorsunuz. Gidemiyorum. Ben şu an Kilis'te yaşıyorum. Yani yasak kalktığı zaman inşallah bunların babam kaç tanesini isterse götüreceğim. Kendime ayıracaklarımı ayıracağım. Birkaç tane fazla olursa da onlara da bakacağız artık, nasip kısmette ne olursa. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Çünkü yani videolarım izleniyor ama izleyenlerin çoğu abone değil. Abone olarak destek verirseniz sevinirim. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler. Mevlam hepinizi şu virüs belasından ve her türlü hastalıklardan muhafaza eylesin inşallah. Hayırlı günler.